İrem sen aynaya baktın mı hiç? Bu tiple kim senle sev olur bip. Yok ananı görüyorum diyor. Annemi görsen azıcık güzellik alırdın diyor. Burada bir gol! Gol! Tamam arkadaşlar, burada bir tane kız var. Hemen ona selam yazalım erkek olarak ya. Nasıl da erkeğim ya. Sakalım yok ki sözüm geçsin. Selam yazdım arkadaşlar kıza hemen. Canım görüyorsunuz yani erkek ya demen lazım bana. Görüyorsun beni, anlatmaya gerek yok. Anlatmaya gerek yok. As diyor arkadaşlar. <laughs> Şimdi seni nasıl trolleyeceğim bir bilsen. Ne var canım? <laughs> İyi değilim diyor. Niye kız? Neden iyi değilsin acaba? <laughs> İlgi su çıktı ya. Emo diye yaklaştım, Slender diye yaklaştım. İlgi su çıktı. Niye dedim arkadaşlar? Niye kötüymüş bir bakalım. Niye kız? Niye kötüsün kız? Pardon ben erkeğim. Niye? Niye kötüsün canım? Söyle bakayım. <laughs> Ses tonuna bak yani. Bugün de boğazım ağrıyor zaten. Çıldıracağım. Neyse bağırmayayım, daha fazla ağrımasın arkadaşlar. Biraz önce kavga ettim bir çocuğuyla diyor. Terbiyesiz seni, nasıl kız bu ya? <laughs> Oo yavaş gel dedim. Yavaş gel, burada karşında erkek adam var, anlıyor musun? Şu Slender erkekliğime bak. Kaslarıma bak. Küfür hiç senin ağzına yakışmıyor. Hiç yakışmıyor senin gibi bir kıza. Ayıp ya. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Mental sağlığım ya Rabbim. Nasıl bir mental sağlığa sahibim ya Rabbim. Öyle de bip sinirlerimi bozdu diyor. Kesin bu sinirlerini bozmuştur onun. Ben bu küfürle kesin bu bozmuştur arkadaşlar. Ay bir kız daha geldi. Erkek olarak ne kadar talibim var. Neyse bro çok küfür ediyorsun dedim. Ben küfürlü kızları sevmem bro. Anlıyor musun bro? Ama kendi küfür edebilir arkadaşlar. <laughs> Tamam etmem diyor. Şöyle ol ya. <laughs> Ay tam bir Hanzo oldum arkadaşlar ben. Sen diyor nasılsın diyor. Ben de iyiyim, takılıyorum öyle. Kim canını sıktı dedim. Söyle halledelim yani. Dövüp gelek yani. <laughs> Bir kız gelmiş diyor. Ne olmuş bir kız gelmiş? Kesin çok önemli bir konu değildir. Kombinimi kopyaladın diyor. Yani bu kombini yaklaşık 365 bin kişi kopyalayabilir. Silindir kombini yani. <laughs> Öyle değil mi arkadaşlar? Senin ben derdini yanlış anlama ama dedim. Senin ben derdini öpeyim ya. Senin derdini var ya ben. <laughs> Bir de gülüyor bak random. <laughs> Ama haksız mıyım arkadaşlar? Komik bila dedim. Komik bila komik diyor. Ya sabır. Normalde küfür ederdin ama dedim arkadaşlar. Doğru değil mi? Normalde komik bila dese bir kız falan küfür ederdi bu. Hemen girişirdi. Ama kendi tipiyle karşılaşınca hiçbir şey demiyor. <laughs> Yok o mal pick me kızlara sinir oluyorum diyor. <laughs> Bu kadınların kadın düşmanlığı ne olacak dedim. Ne olacak bu düşmanlığı ya? Niye birbirinize düşman oluyorsunuz kızlar ya? Ne olacak be ablam? Ne olacak ablam? <laughs> Ablam diyorum arkadaşlar. O değil de.
<laughs> Bir kız çok sinir olur bir erkeğin abla demesine. Bunu kızlar iyi bilir. <laughs> Bakalım ne diyecek şimdi. Merak ettim. Erkek ya. Siz hayatınızda böyle bir erkek gördünüz mü arkadaş? Boş ver yaş kaç diyor. Yaşım. Tamam, yaşım kaç benim? Kaç olsun arkadaşlar? 16 senin dedim. 14 yaşındaymış o da. Gel evime gidelim diyor. Annem yabancıların evine gitme dedi arkadaşım. Tamam kanka dedim. Gidelim arkadaşlar evine. Kanka mı diyor? Aa, niye beğenmedin kız? Tamam abla dedim arkadaşlar. <laughs> Ne yaşıyorsun kızım? Abla mı diyor. Tamam bacım diyeyim o zaman. <laughs> Arkadaşlar ne diyeyim dedim, tamam mı? İsmini mi söylememi istiyor acaba? İremciğim, aşkım diyor. Zort, zort, zortingo. Zort, zort, zortingo. Oha yavaş gel dedim arkadaşlar ya. Ne oluyor lan? <laughs> Ay inanmıyorum, erkeğe şiddet var burada. <laughs> Aşkım diyor bana birden arkadaşlar. <laughs> Erkeklere şiddete hayır. Niye sev olalım diyor. Ay inanmıyorum kız, senin annen baban yok mu? Bana nasıl böyle şey dersin? Ben hemen olamam. Alışmam lazım dedim. Trolleyeceğim ya arkadaşlar. Melankolik bir ruh haline sahibim. Ben de öyleyim diyor. Zort. Zort. Manite kendimi kabul ettirmeye çalışırken mi? <laughs> Ortak yönlerimiz fazla diyor. Kimizin mi? Daha 5 dakika olmadı ya kanka tanışalı. Nasıl ortak yönlerimiz fazla olabilir? Yok olmayak abla, şimdi olmaz dedim arkadaşlar. Abla şu an olmaz ablacığım. <laughs> Gerçekten yani şu an kaldıramaz bu bünye. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Tamam abla deme diyor. Ya Seber! Ya Seber! Abla diyeceğim işte, abla diyeceğim. O zaman diyor arkadaş, abla dememi istemiyor ya. <laughs> Kıza bak. <laughs> Tamam bacım dedim. <laughs> Abla istemiyorsa bacım. Al sana böyle Q girer işte. Bacım dedik, ne dedik yani? Ne diyeyim sana yani? Bacımsın. <laughs>
A few moments later.
Arkadaşlar şimdi evine geldik. Evin önünde bekliyorum, tamam mı? İçeri girmiyorum. <laughs> Ne kadar psikolojisi bozuk bir erkek oldum şu anda. Dengesizim ben yani, böyleyim. Eve gelsene diyor arkadaşlar. <laughs> Yok hava güzel dedim. <laughs> Zort. <laughs> Sanki gerçek hava var da hava güzel. Benim gibi mi diyor. Oh my god, ne diyor lan bu kız? <laughs> Yo benim gibi. Lan burada gülmemen gerekiyordu. Burada gülmemen gerekiyor. <laughs> Haksız mıyım arkadaşlar? Burada gülmemesi gerekiyor. Komik değildi yalnız dedim. <laughs> Niye her şeyi bir kabulleniyorsun kızım sen ya? Gıcık olman lazımken bana gülüyorsun ya. Komik değil yalnız. Ama yine de sen bilirsin. Gülmek istiyorsan gül yani. İnsanların içindeki o duyguyu, o şeyi bir şey diyemeyiz değil mi arkadaşlar? Yumuşak G ile hareket tabii. Yumuşak G. <laughs> Ne oldu yumuşak G ne bacım dedim. Bacım, bacım, canım bacım benim ya. Bacım deme lazım olur diyor.
<laughs> Ne dedim arkadaşlar? Ne? Bacım deme lazım olur mu? <laughs> Ay ne yaşıyoruz lan burada? Yok lazımlık, bizim evde gerek yok. Kardeşim büyüdü dedim arkadaşlar, tamam diyor. Lan lazımlık tuvalet yapılan gel lan. <laughs> Dur geliyorum dedim arkadaşlar. Tamam diyor, lazımlık diyorum. Halbuki ona birazcık kötü bir şey söyledim. Kız tamam diyor arkadaşlar. Şu kızlara gidip salça olayım. Valla biraz katmam lazım. Hepsini birbiriyle kavga ettireceğim şimdi. <laughs> Of sen modadan ne anlarsın falan diyor arkadaşlar. Bip diyor, bip diyor. Kendi sanki anlıyorsun modadan. Merhaba dedim arkadaşlar. Kavga var en sevdiğimizden. Ne oluyor kızlar? Olay mı var dedim. <laughs> Olay mı var? Ben hemen kaslı kollarımla halledebilirim kızlar. Kızlar sizi görünce kalbim sızlar. <laughs> Ne alaka? <laughs> Evet evet diyor. Tamam güzel. Ben de tam çok hiç sevmezdik değil mi kavgayı arkadaşlar biz? Biz kavgadan hiç hoşlanmayız aslında. Hiç asla hoşlanmayız. <laughs> Tabii ki de hiç hiç. Ben kaslı kollarımla çözeyim hemen dedim olayı. Kaslı kollarımla çözerim olayı. <laughs> Ne alaka ya? Ne alaka? Benim rüyaların saçmalık seviyesi gerçekten ya. Benim avatarın aynısını yapıyor. Lan hepinizin derdi bu mu? Cidden hepinizin avatarının birbirinin aynısı olması mı derdiniz? <laughs> Beni taklit ediyor diyor arkadaşlar. <laughs> İyi de ikiniz de birbirinizden farklısınız ya. Of kes be diyor. Ay kes be. Tamam kızlar kavga etmeyin. Sakin olun bro. Sakin olun bro, ben halledeceğim sizin için. Senin neyini taklit edeceğim diyor arkadaşlar. <laughs> Sinirimi bozuyor diyor. Neye diyor? Boş işte diyor. Ben karar vereyim mi erkek olarak? Erkek ya olarak ben karar vereyim mi? Neye diyor? Avatarlarınıza ne olacak kardeş? Allah'ım çıldıracağım. Ver diyor. Tamam. Ver diyor. Öbürü de izin veriyor arkadaşlar. Onda 0. <laughs> Arkadaşlar gözlerinizi kapatın. <laughs> Bip diyor birisi. <laughs> Gülüyorum ben de. Allah'ım ya Rabbim, şunlara bak. İkisi de küfür ediyor. Ayıp kızlar. Ayıp değil mi kızlar? Ayıp değil mi lan? Ayıp değil mi lan bunu yaptığınız bana? Küfür ettiğiniz için -1. <laughs> Sen ne anlarsın diyor. Ya ne anlarım ben. <laughs> Sıfırı bile çarpsak sizden daha iyi olur dedim. <laughs> Kapak. -20.000 diyor. Ha bana diyor arkadaşlar -20.000 benim avatarıma. Ben anlarım dedim arkadaşlar. -20.000 demesi peki? Bip bip diyor arkadaşlar bana. <laughs> Bak ne diyeceğim. Şimdi şu pembe saçlı kıza -20.000 yazdı ya arkadaşlar bana. Kafanın üstünde çıkınca beyninin IQ seviyesi gibi oldu dedim. <laughs> Kapak, kapak, kapak. Gelsene diyor. Al bu kız da geldi arkadaşlar. Şurada kavga yapıyorduk ya, ne güzel kavga vardı. Dur bacım ya. Kız kavgası izliyordum. Kafandaki boynuzları alır diyor. Popona sokarım diyor arkadaşlar. Yavaş gel. Sen kendi boynuzlarını al bacım. Dur bacım dedim kıza da arkadaşlar. <laughs> Dur bacım bir ya. Bir dur ya. Bir sakin bir sal ya. Boynuzlar sende çıkmış kıskançlıktan dedim arkadaşlar. <laughs> Milletin avatarlarını kıskançlıktan boynuzlar sende çıkmış bir kere. Bende değil tatlım. Bakın İrem sizden daha güzel. Hah, kavga çıkarayım. Boynuzunu da al git diyor arkadaşlar. Bakın İrem sizden daha güzel. Bu arada arkadaşlar bu kızın da chatte ismi İrem yazıyor. Benim daha önceki konuştuğum kız ise İrem. Sana takayım boynuzları. Nasıl dersin? İrem mi bu mu diyor. <laughs> Gülüyor arkadaşlar. İkisi de İrem ya. <laughs> Sen değil bu da İrem dedim. Tamam mı? Ben mi diyor bu da. Bu İrem. Bu yanımdaki şu emo kızı var ya arkadaşlar. O İrem. İki İrem arasında dilek tutayım dedim arkadaşlar. <laughs> Bakın şimdi. Ne dileği yazıyorlar. Bak bak ne dileği. Allah Silan'a giyinmeyi öğretsin amin dedim arkadaşlar. <laughs> Pembe saçlı kıza. <laughs> Onlar da gülüyor. <laughs> Dileğim de bu. <laughs> Bip git diyor, sen göz doktorlarına git diyor arkadaşlar. <laughs> Nasıl kıskandı, nasıl kıskandı. Diğer kıza güzel dedim ya. Kıza güzel dedin ya, göz doktoruna git. Gittim gayet iyiydi. Seni görene kadar göz estetiğim bozuldu dedim. Seni görene kadar her şey yolundaydı. <laughs> Kız da gülüyor ya. <laughs> Polis kız ne yapıyor? Bir git kız, bir git kız. Sen İrem'e bir estetik yaptır bip diyor. <laughs> İrem'e estetik yaptır diyor. <laughs> Bak bak İrem geldi. Hadi İrem, sana güveniyorum İrem. Bana mı dedin sen ha diyor İrem. İrem, İrem kendinde bir boka benzemiyorsun diyor arkadaşlar. <laughs>
A few moments later.
Eve geldik arkadaşlar, tamam mı? Bunlar ikna ettim, eve getirdim. O kadar kavga vardı. Kavgayı evde devam ettirdim. Niye evime aldım bunları diyor. Şu kızı zor ikna ettim ya. Allah'ım bir kıskançlık yapıyor. Sanki gerçekten erkeğim ya. Sanki gerçekten erkek yayım ben ya. Ya bir dur. Bir dur kankacığım. Yoksa giderim. Vallahi giderim ha. Erkek olsa da çok çok hanzo bir şey olurmuşum arkadaşlar. Onu fark ettim. <laughs> Tamam ama sana yaklaşmasınlar diyor. Emniyet şeridi çekeyim mi? Aman beni yerler <laughs> dedim ya. <laughs> Polis korumaya alsın beni. Bir de gülüyor. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Sana yaklaşmasınlar ne ya? Bacım merak etme bir şey olmaz dedim. Bacım yani. Bacım merak etme sen. <laughs> Bacım diyorum hala. Sev olacağız mı diyor. Ben sana bacım diyorum ama sen yine de kendin bilirsin kanka. <laughs> Bir bacım diyorum arkadaşlar, görüyorsunuz yani. <laughs> Yok ya, direkt nikah dairesine gideceğiz. Çok uzatmaya gerek yok. <laughs> Tamam diyor.
Ay zor gerçekten, çıldıracağım ya. Zor ya, neyse geçelim arkadaşlar. Bunları biraz kavga ettireyim. <laughs> O kadar zorla içeri aldım hepsini. Gel dedim arkadaşlar. Ben biraz başlatayım kavgayı. Sonra da köşeye çekileyim. <laughs> O davet etti, sen niye geliyorsun diyor. Bu kız benden önce çıktı İrem. <laughs> Sana ne? Sana mı soracağım diyor. Zort. <laughs> Ben bip diyor, burası benim evim diyor kız da arkadaşlar. <laughs> Doğru da şu dışarıda eve girmeye çalışanın umudu keşke bende olsa. Keyfim canım nasıl isterse öyle davranırım diyor arkadaşlar o da. Canı istemiş kızın dedim ben de. Canı istemiş, yazık yani. Sen onu mu savunuyorsun diyor. Ama dur hemen banlanmayalım arkadaşlar. Eğlenelim biraz. Ya ben kız kavgasına karışmam. Bacım. Hiç girmem bacım kız kavgasına. Sal bacım. <laughs> Almayayım. <laughs> Bu senin bacın mı diyor kız arkadaşlar. Bacım deme deme diyor. Artık sinirleniyor yavaş yavaş. <laughs> Evet, ana baba ayrı ama manevi bacım dedim arkadaşlar. <laughs> Zortingo gerçekten. Kız şimdi sinir geliyor. Yok değil, biz seviz diyor. Lan nasıl yani, hiçbir şeyden haberim yok benim. Hem zaten bundan anca bacı olur diyor. Sevmeyiz dedim arkadaşlar. Ne zaman sev olduk tam olarak? Ananı diyor kıza. Ne küfür mü dedim arkadaşlar. Ananı diyor kıza, ananı. Senin anonim senin. <laughs> Yok küfür etmedim diyor. Kızlar erkeklere karşı daha iyi arkadaşlar. Onu fark ettim. Ananı dedim sadece diyor. Onun sonunu bilmeyen var mı acaba? <laughs> Ha tamam öyle olsun dedim. Nasıl racon kesiyorum ya. Ne kadar cool ve havalı bir erkek olurmuşum. Erkek halimde kız halimden pek farkı yokmuş arkadaşlar. <laughs> Ama biraz toksik oluyorum erkek olunca bence. <laughs> Senin sev var mı bacım diyor arkadaşlar. Evet var. Lan benim arkama geçiyor. Ben ne alaka, erkeğe şiddet yapılıyor bak şu anda. Zorbalar size. Zorla sevgili olamayız değil mi? Rahat bırakın bizi. Erkeklere şiddete hayır. Kim diyor bir de. Benimle hiç alakası yok bu konunun yalnız dedim arkadaş. Gerçekten hiç alakası yok. <laughs> Bak bak nasıl bakıyor oradan, yemin ederim. Evleneceğiz diyor. Bu gerçek mi anlamış nikah dairesini? Yok anasını dedim yani. Yok anasını gerçekten. <laughs> Evleneceğiz diyor ya bir de. <laughs> Tövbe estağfurullah ya. Kızım manyak mısın sen? İrem sen aynaya baktın mı hiç? Bu tiple kim senle sev olur bip. <gasps> Oh my god. En sevdiğim, en sevdiğim. Ay pardon, hiç sevmeyiz. Kavga etmeyin lütfen, ayrılın. Edin edin lan, edin lan. <laughs> Aynaya her gün bakıyorum diyor İrem. Evet, güzelim diyor. <laughs> <laughs> 1-1 dedim. Ben de erkek gibi izliyorum, 1-1 yapıyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi. Hadi. Ne görüyorsun? Çöp kovası mı diyor. Oo, erkek olmak rahatmış dedim arkadaşlar bu arada. <laughs> Çöp kovası mı diyor. Vay be. Bu da iyiydi. 2-1 eder yani. 2-1 eder. Yok ananı görüyorum diyor. Zor. Bu biraz ağırdı diyeyim. <laughs> Bu ağırdı. <laughs> Annemi görsen azıcık güzellik alırdın diyor. Burada bir gol! Gol! <laughs> Vallahi erkek olmak rahat arkadaşlar. Annem güzelmiş. Onu da baban almış. Seni kim alır bip diyor. <gasps> Yemin ederim bu da vurdu gol.
Run.
Bu da vurdu ve gol yani. Vurdu ve gol dedim arkadaşlar. Gülüyor şu kız da. Ben hiçbir şey olmamış gibi şu kıza selam vereyim. Onlar kavga ederken. <laughs> Sen bence aynaya bakınca görüyorsun ama senden de güzel, kendi biliyorum diyor. Lan bu nasıl bir şey? <laughs> Selam dedim. Neyse ben hiçbir şey yokmuş gibi şu kıza selam vereyim arkadaşlar. Onlar kavga ederken as diyor. <laughs> Malla diyor bu da. Hemen geldi bak bak bak. Bak bak. Hemen İrem geldi. Diğer İrem hemen geldi arkadaşlar. Çok uyanık, konuyu fark ettim. Ne oluyor bip burada? Sevimi bırak diyor. <laughs> Lan ne zaman sev olduk lan biz? Benim niye bundan haberim yok kanka? Neden haberim yok? O selam verdi diyor. Sev değiliz. Bu kız saçmalıyor yani. Bu kız kafadan uyduruyor ya. Gerçekten. O selam verdi. Doğru, ben selam verdim. Evet ben verdim. <laughs> Çünkü burada daha çok kavga istiyorum. O yüzden selam verdim. <laughs> Erkek olunca mı iyi? O verse de sen verme diyor. Bak bak bana sarılışına bakın. Benim o diyor. <laughs> Tipe bak Allah'ım ya Rabbim de sarılıyor ya. Sana ne bundan diyor. Satın mı aldın dedim ben de arkadaşlar. İrem'in arkasına geçeyim. İrem beni kurtar İrem. Erkeğe şiddet var burada. <laughs> Bu kız kafayı yemiş diyor. Seni ne kadar alaka ediyor diyor bir de. Evet sana ne İrem? Beni koru dedim. Erkeğe şiddet var. <laughs> Erkeğe şiddete hayır. <laughs> O benim diyor arkadaşlar. Aa zorla ya. Şimdi bir kıza yapılsa bu kötü olurdu. Aynen aynen diyor. Soralım onu kimi istiyor diyor. Sev olarak diyor. Ha ben kimi istiyorum sev olarak? Aa bunu bana sormayacaktınız. Daha çok karıştırırım ortalığı ben. Kime soralım kızlar dedim arkadaşlar. Bana diyorlar ya arkadaşlar salağa yatayım. Kime soralım kızlar? Sana soracak diyor. Kimle sevgili olduğumu istememiyor arkadaşlar. Hiç haberim yokmuş gibi yap kanka. Tamam ilk ben sorayım dedim arkadaşlar. Ben yani sorular ilk ben başlarım bir soruya. Bunu da kimse değiştiremez bu hayatta. <laughs> Tamam sor diyorlar. Sor. Ok diyor arkadaş. Tamam soruyorum. Avatarımı puanlayın dedim. Yani soru değil aslında. Avatarımı puanlayın. 4 diyor. 10'da 10 diyor arkadaşlar. Yuh yani hiç mi kırmaz? <laughs> 10'da 1 diyor. Hemen en az vereni seçeceğim arkadaşlar. İşte hayalimdeki kız. <laughs> 10'da 1 diyor bir de. Vay be aradığım kız dedim arkadaşlar.
<laughs> Lan o bir verdi diyor. Olsun. <laughs> İnsanlar genelde kendine kötü davrananı severler. <laughs> Nedense öyle bir şey vardı. Dürüst kız belki içinden öyle geldi yani. Değil mi arkadaşlar? Her zaman doğruluk kazanır. Bu ara onda bir de doğru değil de yani kanka. Kardeşim gayet güzel avatarım var. Öyle değil mi arkadaşlar? Avatarım gayet güzel yani. Ama şu an troll devam etsin diye yapıyorum. <laughs> Dürüst olun şu kız sinirlensin diye. Burcunuz ne dedim arkadaşlar? Onu da soralım. Ben akrep sen diyor. Bu mal İremlerden İremlere atlıyor diyor. Ha sana atlamadığım için öyle diyorsun. Arkadaşlar ona hiçbir şey yazmıyorum ya. O ondan kıskandı. Bir İrem gitti bir İrem geldi diyor. Sen mal olduğun için seni direkt atladım dedim.
Run.
Hiç şans bile vermedim sana. Direkt atladım. Kapak kapak kapak. Ortadaki İrem'in burcu balıkmış. Aslan diyor. Senin diyorlar arkadaşlar bana. Koç dedim arkadaşlar. İrem balık ve duygusal dedim. Yazık İrem'e. <laughs> Bak bak bak. Evet diyor İrem de ya. Yazık bu kıza. Bırakın onu seçeyim. <laughs> Seçme sebebini gösterme şeklim benim. <laughs> Şu yandaki çok sinirleniyordur şu anda bence. Benim de yükselenim balık diyor. Yemin ederim keşke bu kadar vazgeçmesem hayallerimden. Keşke hiç istediğimi bu kadar almak istesem. <laughs> Geçmiyor arkadaşlar. Akrep burçları siz böyle misiniz? Benim ikna etme seviyem dedim arkadaşlar. <laughs> Bir dahasına söz dedim arkadaşlar. Sanki şey yani ne sözü veriyorsam. Söz be bacım. Sen mal mısın? Bana ne sen Hint kumaşı mısın bip diyor. Yok abla ben Bursa kumaşıyım. Türk üretiminin önünü açmak adına. <laughs> Bursa kumaşı ikisi de değerli bu arada arkadaşlar. Yani Bursa kumaşı da Hint kumaşı da değerli. <laughs> Hem benim sev var diyor. Niye 2 saattir söylemiyorsun o zaman? Seviniz kör mü dedim arkadaşlar. <laughs> Gülüyorlar bir de ya. Seviniz kör mü hanımefendi? Yoksa çocuğa büyü mü yaptın? Hangi büyü dedim arkadaşlar. <laughs> Ben de tam seni seçecektim dedim arkadaşlar. Ortalığı kızıştırayım. Ben de tam seni seçecektim. Allah seni inandırsın. <laughs> Ama Sevim varmış dedim yani. Sevim varmış o yüzden seçemiyorum. Çok üzgünüm ah girl. <laughs> Ne? Yok kandırdım diyor. Zor. Ay, iyi bana ne falan yazar insan ya. <laughs> Nasıl erkeksin sen? Sen beni kandırdın bip diyor arkadaşlar. Sorun orada kanka. Yani ablacığım. Abla ben erkek değilim ki. Erkek değilim bacım dedim. <laughs> Nasıl erkeksin sen diyor bir de. Erkek değilim ki bacım. Erkek değilim. <laughs> Has diyor arkadaşlar. <laughs> O zaman diyor ne bileyim neysin diyor arkadaşlar. Küfür ediyorlar. <laughs> Hiç okumayayım. Ben girl'ım dedim. Girl, girl. Ay, küfür ediyorlar. Ay silindir gitti. Banlandım bakın arkadaşlar. <laughs> <laughs> Göklerde kartal gibiydim. Ama kızlar ne yapabilirim yani? Siz bana erkek veya kız olduğumu sormadınız ki. Adımı bile sormadınız yani. Değil mi arkadaşlar? <laughs> Direkt erkek olduğumu düşündünüz. Oysa ben kaslı bir silindir kız olabilirdim. Kızlar niye banladınız? <laughs> Hiçbir şey yokmuş gibi. Kızlar niye banladınız? Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ben çok eğlendim. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Beyaz Oyun'dan hepinize koskocaman bye bye.